Yepyeni bir Ark videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Ragnarok'tayız. Modlu Ark oynuyoruz. Primal Fear. Videoyu hızlı bir şekilde geçeceğim çünkü çok heyecanlıyım. Bugün yapacak yine çok şeyim var. Ama siz like'ınızı atmayı şu anda unutmuyorsunuz arkadaşlar. beş bin like her zamanki gibi yeter. Hadi bakalım. Evet, evim evim güzel evim. En son Omega Rex'i tutmuştuk. Apex Indominus Rex'le beraber güzel bir görüntü oluşturdular. Bu phablet değil mi? Yo, bu bildiğiniz Pterodon phablet gibi gözüküyordu. Aa, halkalı kırmızı drone. Şunu çok merak ediyorum. Unutmazsam alacağım onu arkadaşlar. Şimdi tarlamızı biz büyüteceğiz arkadaşlar. O zaten garanti. Burada çetemizi oluşturmuştuk. Bu çetenin son üyesi var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Onu da alalım. Arkamızdan ağlamasın. Buffon Mesopithecus. Bu. Tamam mı arkadaşlar? Buna bir bakalım. Yani yakında bize baya yakın bir tane varmış lan. Bu ne ya? Hem de baya kuvvetli. dört yüz otuz beşlik bize çok yakın bir tane var. Hemen ona gidelim ya. Ondan sonra Omega farklı bir şey tutacağım. Bu Buffon Gigan. Tamam, biz bu Buffon Meso değil mi? Aynen, goril tutacağız bildiğin. Ona şeyle gidelim ya. Zaten çok yakın. Şuradan Ice Raptor'umuzu bir alalım. Zaten hızlı gidiyor bu. Maşallah. Lan şuradaymış lan bu. Lan dibimde la. Ufak bir şey lan bu. Aa. Lan o ne? Bayağı ufak. Kaç gücü var? Aa, iki yüz tarporu var. Bayağı kötü. Hacılar bir durun lan. Bir durun. Ağzınızı burnunuzu kırayım mı Mega Raptor'la ya? Ben onu direkt tutayım abi. O bana maymun ya. O bana saldırır mı acaba ya? Bilemedim. Ne yapacak o? Ay küçücük maymun lan bu. Aa, bildiğin dışarılarda dolaşan maymun var ya o. Bir tane vurdum. Saldırıyor bana. Okey. Oo, ateş ediyor. Bir dakika ama suya girdi. Şimdi suya girince ne oluyor abi? Suda bayılacak. Sıkıntı olacak. Bir dakika, suda bayılsa önemli değil. Tarif Piper'la beraber hızlı bir şekilde kaldırırım onu ya. Hazır buradasın abi. Şöyle bir tane daha sıkayım. Böyle bir tane daha sıkayım. Apex kurşun sıkıyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. E artık düş yani. Bir zahmet. Hemen gidiyorum yanına abi. Boğulmadan onu bir alayım. Tamam. Special kibble gerekiyor. on altı tane special kibble'ımız var. dörde dört tanesini ayırıyorum. Atıyorum buna. Bir de bir tane basit bir time helper gerekiyor bize. O da bu. Al bir tanesini ye. Gerisini bana ver. Ve kalk. Kalk. Kalktı. Tamam, güzel abi. Gel bakalım sana bir binelim. Sen beni takip et. Hadi bakayım. Oy. Oğlum çok hızlı lan. Gereksiz bir hızlılığı var. Şuradan şuraya bir zıpla. Aferin sana. Oğlum sesi de çok güzel. Sesi de çok güzel. Hop. Oğlum gereksiz bir hızlı ya. O kadar hoşuma gitti ki. Oha. Çok güzelsin lan sen. Ben seni çok sevdim bu arada. Bak gerçekten çok sevdim. Evet. Buffon çetesi tamamlandı arkadaşlar. Bu arada bunun özelliklerine falan filan bir bakalım. Bu Buffon çetesinde ortada sürekli bir halka oluyor. Dur şuradaki drone'u alacaktık. Unuttuk onu. Bakayım ne varmış buradaki drone'da. Bu ne lan? Dodo. Bildiğimiz Dodo. Nico Dodo olsaydı uçmuştuk havaya. Aa, yani beş yüz. Aa, aa güzel. Bunları da ver bana. Gel bakalım. üç, üç bin vuruyor şu anda ilk vuruşu. Şimdi arkadaşlar C işe yaramıyor. Ah! O ne lan? Aa! Bir bomba attım bak bak. Attım bombayı.
Farklı bir şey atıyorum. Ne attığım belli değil. Aa, o ne veriyor acaba lan? Oğlum isabetli ettiremem ki onu ben. Mümkün değil abi. Attım öyle rastgele bir yere. yüz otuz beş falan vuruyor. Baya kötü. Hacı ne yapıyorsun? Aha, neyimi çaldırdı? Primal Primal Simotant'ı çaldı? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu kuşu öldürmem lazım. Önemli bir şey mi çaldı benim? Primalli bir şey mi çaldı? Bir dakika. Indominus Rex'le beraber öldüreceğim onu. Bu musun sen? Geri zekalı seni. Ver lan Timer Primal Primal Simotant'ımı. Hayvan herife bak. Aa, o değilmiş. Bu sefer de Mejo meyvemi çaldı. Nerede o? Al şunu ya. Geri zekalı ya. Oğlum yedik lan hayvanı. Ee, bir şeylerimi çaldı ama tek attım, üstüne bir tane daha vurunca tamamen yedi onu. Ee, sana geldi mi Primal Mutant falan filan? Geldi mi o? Vallahi ona da gelmedi, bana da gelmedi. Çok güzel. Neyse problem değil, sıkıntı yok. Şimdi sen X'in bir işe yarıyor mu diye bakacağım sana. X'i bir işe yaramıyor. C ile beraber arkadaşlar bir şey sağ tıkla bir şey fırlatıyor. Onun dışında pek bir cacığı yok yani. Fazla da arkadaşlar şey geliştirmek istemiyorum. Biraz ölmesin diye kaç milyon? bir milyon sağlığa falan filan çıkarttım. Değişik sesler falan filan da çıkartıyor. Tamam, ben bunu fazla kasmayacağım. Bu sadece çetenin yanında dursun. Bu çetenin en önemli elemanı arkadaşlar bence Buffon Ferox ya, net. Diğerlerinden pek bir cacık olmaz diye düşünüyorum ama Buffon çetesini oluşturmuş olduk böylece. Tamam, güzel. Bayağı küçük bu arada ya. Tipe bak, tipe tipe. Sıh. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar gel gelelim. Ya ha ok ok. Ya sabahtan beri söyleyecektim. Söylemeyi unutuyorum arkadaşlar. İyi bir ok yapmamız lazım. Böyle çok güçlü oklar varmış, tamam mı? Arrow yazacağım abi ben. Teleportu falan filan deneyeceğiz de önce bir Arrow. Primal Arrow, Origin Arrow, tamam mı? Bak arkadaşlar, Origin Arrow denilen şey cidden inanılmaz etkiliymiş yani. İnanılmaz. Şimdi bu Origin Arrow yapmak için Origin Infused Toxic Narcotic'e ihtiyacımız var, tamam mı? Artık oklara geçmek istiyorum. Arbaletim kaç seviye? Hemen mi bakayım? üç yüz kırk beş. İyi bir arbaletim yok. Onu fark ettim. Bu okları atmak için özel bir şeye ihtiyacımız var mıydı? Vardı bu arada. Sanki o yüzden vazgeçmiştim. Bir dakika bir dakika. Potent Arrow. Tamam, taş ok gerekiyor buna. Primal Metal Arrow bir yapalım, tamam mı? Compound Bow. Evet, Primal Compound Bow. Bu. Bu gerekiyor bize. Metal. Aa, çok kolaymış lan. Bir dakika bir dakika. Metal külçe, obsidyen, polimer ve çimento harcı. Tamam. Lan sen ne yap? Allahu Ekber. Sen bana, benim mekanda, bana yani. Karıştı ortalık yine. Allah kahretsin, ben diziyorum. Tamam arkadaşlar, sakin olun. Alt tarafı bir tane kaplumbağa, ben döverdim onu ya. Yaktınız ortalığı, mal mısınız ya? La siz niye geldiniz la? Alfa Dodo sen orada yıllardan beri duruyorsun. Helal lan sana. Polimer gerekiyor sadece. Organik polimer işe yarar mı diye bakacağım. Organik polimer işe yararsa bizim Apex Indominus Rex'imizin içerisinde bir sürü organik polimer var bu arada. Hemen birkaç tanesini alalım. Oğlum bende bayağı bir kaka varmış, bir dakika. Şu kakaların hepsini bölüştürelim buraya.
Tamam neyse boş yapmayalım. Önce Primal Compound bilmem ne Arrow yapacağım. Ondan sonra Compound. Nasıl yazılıyor oğlum ya? Primal C yazdığım zaman çıkıyor da. Buna hızlı bir şekilde şunu versem. Organik polimer işe, işe yarıyormuş. Tamam güzel. Çok iyi. Şu yay arkadaşlar bizim için çok önemli, tamam mı? Bu yayı silah hasarıyla beraber bir geliştirmem lazım. O yay bu yaydı galiba, değil mi? Nasıl geliştireceğim şimdi? Upgrade. Bir tane geri... Aa dur. Aa ne ne diyor? Ee, ihtiyacım olan çok malzeme varmış. Geliştirmem lazım onu abi. Onun onun seviyesinin de artması lazım. kırk bir tane obsidyenim var sadece. Çimento harcı hiç yok. Evet biraz e, malzemelerimiz eksik, yapacak bir şey yok. Şimdilik bu yayı alayım ya. Şimdi abi Arrow yazıyorum, tamam mı? Bu oklara geçiyoruz artık yavaş yavaş. Bak şimdi. Toksik Primal Metal Arrow toksik narkotikle birleşecek. Primal Metal Arrow dediği hangisi? Bu. Bunun için bunu üretmemiz lazım, tamam mı? Leaf, metal, obsidyen, polimer, saman, çimento harcı gibi malzemelerin sürekli burada olması lazım Primal Metal Arrow için. Apex koyunca bu oluyor. Primal Infused Narkotik koyunca bu oluyor. Origin Infused Narkotik koyunca da bu oluyor abi, tamam mı? Anladık mı? Anladık. Apex'i bir alalım abi. Primal kanı ve Origin kanı bulursam bunlardan arkadaşlar Primal Infused Narkotik ve Origin Infused Narkotik üretip daha sonra Metal Arrow'a basınca olayımız bitecek. Bizim mevzumuz bu. Primal Metal Arrow, Primal Metal Arrow. sekiz tane daha yapabiliyorum. Yap. Tamam. Üstüne Primal Frag Metal Arrow. Bunlar ne acaba ya? Bil, bilemiyorum yani. Neyse. Neyse bunları bana yazarsanız arkadaşlar, şunlar önemli sanki. Arkadaşlar şu anda en iyisi arkadaşlar Apex. Görüyorsunuz. Apex'ten sonra Primal var. Primal'den sonra Origin var. Bunların kanları olmadığı için Apex Trunk Primal Arrow yapacağım mecburen. Bir deneyeceğiz onu. Apex Toxic Narkotik koyuyorum ve şundan kırk tane yapıyorum. İnşallah yanlış bir şey yapmamışızdır. Alıyorum bunu. Daha sonra şunun içerisine koyuyorum. Bakalım kaç vuracak merak ediyorum. Okey tamam. Evet yayımız bu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu yayla beraber bir tane omega tutacağız. Aslında omega yumurtamız bayağı var aslında bizim, değil mi? Ben şu üzerimdeki gereksiz her şeyi bir atayım şeye, Primal Smith'in içerisine. Omega Egg arkadaşlar. altı tane var bizde, koyalım. Oo, altı yüz on ikilik bir pompalı tüfek gelmiş ha. Kurşunumuz var mı? Bakayım, yok galiba da gelmiş yani. Bizde dursun şimdilik. Omega Indominus Rex'le başlayacağım. Gelmiş mi haritaya falan diye. Gelmemiş. Omega Rex tuttuk. Omega, Omega Spino geldi mi? O da gelmedi. Omega Reaper zaten tutamıyorum. Var ama tutamıyorum. Wyvern mü tutsak lan? Tutabilir miyiz lan? Bu, bak bu Wyvern ateş, buz, lightning ya yıldırım ve zehir. Ateş. Ateş Wyvern tutabiliyor muyuz? Bir tane var. kırk beşlik. Tutarız lan. Vallahi tutarız ha. Bir dakika gideceğim onun yanına gerçekten. Eğer tutuluyorsa arkadaşlar ya illa ki yumurtasına gerek yoksa tutacağım Wyvern. Ejderha. Tamam okey. Hem de Omega ejderha tamam. Hatta direkt onu tutayım, daha sonra teleportu yaparız ya. Bir dakika. Griffin'le beraber gidelim ona. Hadi yedi bin metre mi? Bayağı uzak bu arada. Bayağı bayağı Geldik yani ta nerelere. Haritanın buralarına tekrar geldik. Okey. O ne lan? Omega Reaper. Abi şu Argentavis'in rengine bak ne kadar güzel. Alfa niye uçmuyor? Hey, ne yapıyorsun hacım sen? Oğlum burada ne kadar çok kuş var. Bu ne böyle yıldırım ej- Aa, ejderhalar burada. Aa, hepsi ejderha bunların. Anam anam anam. Full ejderha burası. Bütün ejderhalar burada. Şaka gibi. Burada bir sürü yıldırım ejderhası var mesela, anladın mı? Tarporları çok az lan bunların. Anam lan bir okluk tarporu, bu nasıl bir şey? Lan bir kurşunluk tarporları var lan. Da şöyle bir sıkıntı var. Bu kadar ejderhanın içerisinde o ejderhayı nasıl çekeceğim de alacağım? Nasıl yapacağız onu? Gerçekten bilemedim. Çok fazla ejderha var. Bazıları sadece ejderha, bazıları omega. Bir dakika, ejderha tutmak aşırı derecede basitmiş. Hacım şu, şu ejderhayı bir alıyorum. Bana ne kadar vurdu? Emin değilim ama. Geliyor mu? Geliyor. Tamam, Reaper'ın üzerinden geçtik az önce, fark ettiyseniz. Bayağı bana doğru geliyor. Tamam. Bunu düzgün bir yere çekelim. Diğer ejderhalardan ayıralım. Tamam, bir yerde bayıltırız da. Hiçbir yer güvenli değil. Tamam, çok güzel bir yere çektik onu. Bir tane ateş etsem okeydir, düşecek. Tamam, sıkıntı yok. Bence şu anda iyi durumdayız. Bence şu anda keskin nişancı kullanalım. Bir tane vuralım, düşsün. Hacım al. Düştü mü? on yedi K verdi Apex kurşun. Bir tane daha vurdum. yirmi bir oldu. Hacım bir ta- ah vuramadık. Bir tane daha vurdum ve düştü. Tamam, hadi bakayım. Hemen Omega Kibble. Ya şimdi şöyle bir durum var abi. Ejderhanın yumurtası falan filan tutuluyordu normalde. Bu şekilde olması. Aa, süt. Hayır. Abi Omega Reaper geldi. Nereden geldi gerçekten hiçbir zerre fikrim yok. Geldi. Uf. Griffin'im ölebilir bu arada. Neyse, gidiyorum ben oraya. Şu Reaper'ı şuradan almam lazım arkadaşlar bir şekilde. Nerede Reaper? Buralarda bir yerdeydi. Öldü mü lan o? Vallahi buradaydı. Birdenbire kayboldu. Dominic onu öldürdü galiba. Bildiğin şu anda Dominic bir köpeğin yanındayım. bir milyon dokuz yüz bin tarpolu, tarporu var. beş tane Dominic Kibble'la evcilleştiriliyor. Ona dikkat etmem lazım. Her yerde bir değişik bir şey var ya. Küçücük şey ama bildiğin Reaper'ı öldürdü az önce. Gö- görmedim ama. Şimdi abi orada bir Dominic köpek var. Başka da herhangi bir canlı yok. Reaper zaten öldü. Bir tane daha yiyecek mi? Bir tane daha Time Helper verelim buna. Tamam gel. Heh, işte bu. İşte bu. Şimdi abi boş yapmayalım abi. Hızlı bir şekilde Alpha Griffin'i alalım. Tamam, Alpha Griffin'in üzerindeki her şeyi de alalım tabii ki. Gel bakalım Wyvern. Evet, Omega Wyvern arkadaşlar. Sağ tık ateş ediyor. Sol tık bir şey yapmıyor. C. C ateş topu atıyor. Bildiğin ateş topu. X. X de bir şey yapmıyor. Tamam. Geldim abi. Şimdi şöyle bir havaya doğru çıkalım. Omega Reaper gerçekten çok çok iyi duruyor. Cidden çok güzel duruyor. otuz altı seviye, fena değil. elli bin canı var sadece.
O biraz sıkıntı işte. bir milyon can yaptım. Yani biraz düşük. kırk seviye olduğu için bayağı düşük. Biraz demeyeyim, bayağı. Şöyle versem sana beş bin vurdu. Güzel. Ben hızlıca bir araştırma falan filan yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha Omega ejderha istiyorum çünkü. Kadın istiyorum ama aynı zamanda. Bir sonraki bölümde direkt şeye geçeriz abi. Fabletlere geçeriz ama şimdilik Omega Fire tuttuk. Tamam, bu tekti, tuttuk zaten. Omega Ice iki tane var. Bir tanesi erkek, ikisi de erkek, tutmayacağım. Yokmuş zaten. Omega Poison. Bir tane var, o da erkek. Şansımız abi. Sizce o zaman erkeklerden tutalım ya. Şu Omega Poison zehir. Zehir ejderhalarını çok sevmem. Ice ejderhası iki tane vardı. dört yüz seksenlik erkek erkeğe tutalım. Bu şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Giderken yolda bir şeyler falan filan böyle alırız. Mesela bir al sana bir alev topu C ile. Kaç vuracak alev topu? beş yüz falan filan vuruyor. Az vuruyormuş. Ama bayağı zehirliyor defalarca. Oğlum bunlar be- beni şey yapıyorlar şu anda. Sıkıştırmaya çalışıyorlar. Bir dakika. Oy. Lan dibimde dibimde. Benden hızlı mı lan bu Chaos? Oha. Lan bu ne? Gerçekten arkamdaki çok güçlü. Ve bırakmıyor peşimi. Chaos. Chaos Wyvern çok güçlüymüş. Yorulacağım. Hacım ne yapıyorsun? Bir bırak. Ben buna vurmaya çalışsam mı ya? Gel lan. Yapacak bir şey yok. yirmi dört bin yirmi dört bin mi vuracağız sana? Ne yapacağız bilmiyorum. Arkamda hala ya. Oğlum sen bela mısın lan? Lan senle doğru düzgün savaşalım mı? Gel. Tamam abi. Tamam kaos. Tamam. Bu kötü oldu işte. Evet, ateş ejderhamız geldiği gibi öldü. Daha da yok galiba haritada. Aynen. Ice ejderhası, buz ejderhasını tutmak istiyordum açıkçası. Ona doğru gidiyorduk. Kaos ejderhası geldi, bizi şey yaptı. Poison da olabilir aslında. Zehir. Erkek. beş yüz kırklık zehir ejderhası. Tamam, beş yüz kırklık zehir ejderhasına gidelim. Erkek olduğu için hiçbir anlamı yok aslında da ben şey denemek istiyorum ya. Benim güzel ejderham göründü galiba. Şimdi sen misin o? Omega Poison. Biraz böyle Omega olunca böyle lavlı bir görüntüsü oluyor. Değişik bir yerde bu arada. Hiç burada tahmin etmiyordum. Ben bunu kurşunla alacağım yine her zamanki gibi. Kurşun daha net vuruyor çünkü. Apex kurşun yerine Primal kurşun deneyeceğim bu sefer arkadaşlar. Bir tane vurdum. on bir K veriyor ha. Bir tane daha vurdum. Bununla çok vururuz. Dur. Bu değil. Bu değil. Bir yay denemek istiyorum ya. Vurdum mu? Vuramadım ki abi. Sen kimsin de Dominik'le savaşıyorsun lan? Hıyara bak. Dominik beni de öldürür buradan. Dur sakin. Oğlum Dominik. Abi tek dodolar. Abi şu toksik dodolar da saldırıyor bana ya. Gıcık oluyorum ha şunlara. Galiba Dominik'i öldürdü bu. Bunu tutmak gerçekten zor olacak arkadaşlar. Nerede bu? Kim vuruyor bana ya? Abi kimle savaşıyorum ben? Toksik terör kuşuyla. Bravo ya.
Oy. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi. yedi bin yedi bin yakıyor. Hacım ne yapacağız bilmiyorum şu anda. Bu bir şeyle savaşırken ben onu böyle tutmam lazım, anladın mı? Neyle savaşırken sürekli hareket halinde ve hangi oku atacağımı bilmiyorum ona. Hadi bakalım. Bu ok da nasıl bir ok? Sürekli uzaklaşıyor ya. Vurdum mu? Vurdum galiba. Sadece beş K veriyor biliyor musun? Sadece beş K veriyor. Çok vermiyor ya. Bu omegaları nasıl düşüreceğiz biz? Neyle düşüreceğiz bilemedim ki. Vuramıyorum ha. Omega ejderhaları düşürmek biraz zormuş bu arada. Onu fark ettim. Tamam, cephane yok. Bir dakika. Ben anladım abi ne yapacağım. Başka türlü şansım yok zaten. Primal, primalleri komple bitirdim. Hayır. Son anda bindim. yüz elli K tarpor yapmışız bu arada. Son anda bindim ha. Yoksa alıyordu beni. Benim peşime gelme. Sen oyalan başka bir şeyle, boş ver. Hacım benim peşime gelme, ben seni almak istiyorum, anladın mı? Gelme gelme, iyisin sen. Vallahi iyisin. Gelme. Hacı sana şöyle yapacağız. Şu, şu tarife uygulayacağım sana. Bekle. Kusura bakma. Apex mermi sıkıyorum şu anda. Bu sefer aldım abi. Gerçekten bu sefer aldım. Düş. Oh be. Bayağı primal ve bayağı arkadaşlar şeyi. Hey! Gel bana. Gel bana. Ona vurma, ona vurma, ona vurma. Ona niye vuruyorsun hıyar? O benim. Bu ne şimdi, dokuz tane Omega Kibble yiyormuş. Ben niye bunu daha önce hiç bakmadım? sekiz tane verdim. Biraz da Time Helper verdim. Yedirdim Time Helper'ı. Bir tane Omega Kibble yapayım hızlı bir şekilde eve gidip. O sıra o dolma, dolsun. Bu arada bak hızlı bir şekilde doluyor. Bak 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 bak. Bayağı hızlı bir şekilde doluyor. Sonuncusunu yiyemeden aynen sonuncusunu bekliyor benim için. Ay ben bayağı yapmam lazım. Hızlıca gideyim. Allah'tan arkadaşlar şeydeyim ha, Griffin'deyim. Yoksa var ya hayatta yetişemezdim. Geldim abi. Evet. Şeyden dolayı mı acaba? Biraz uzaklaşınca falan filan benim etki alanımdan çıktığı için acaba çanklarda olmadığı için mi böyle oldu bilmiyorum. Ye bir tane daha. Ye bir tane daha. Ye bir tane daha. Ve kalktı sonunda. Sonunda benim oldu paşam. Fazlasını yeme lan. Omega Kibble lazım bize. Manyak. Omega Kibble yine yapmam lazım. Bugün ateş ve zehir ejderhası tuttum lan. Bildiğin bu, bu güçlü ama bak bu güçlü. Gerçekten bu güçlü. sekiz yüz dokuz seviye mi? İn lan aşağı.
Gel lan bana. Eşek niye gelmiyorsun, gel. Tutması bile zordu ya. Oğlum dünyanın kibble'ını yedi. Dünyanın omega kibble'ını verdim. Dünyanın apex kurşununu yedi. Dünyanın primal kurşununu yedi. Primal kurşun normal bir şey seksen k verirken buna on dokuz k veriyor. Lan in aşağıda bineyim de. Lan eşek. Oğlum sen mal mısın? Allah Allah. Nihayet indin ya. Nereden esti inmek? Şunun tipe bakar mısın abi? Gerçekten korkunç bir şey ya bu. sekiz yüz dokuz seviye bir de. Bayağı iyi. Dur heh. Az önceki ateş ejderhasıyla tamamen zıt zıt da yani. Az önceki ateş ejderhası gerçekten çok leşti bu arada. Buna mesela bir verişte bayağı bir alıyor. Buna bir beş milyon sağlık verelim. Ateş ejderhasına bayağı bir fiziksel hasar bastım. iki yüze falan çıktıydı yanlış hatırlamıyorsam. üç yüze falan çıktıydı. Bakalım bu ne kadar vuracak. Ama onun seviyesi kırk beş falandı. Bununki beş yüz, beş yüz kırk olarak şey geldi. Şu anda mevcut seviyesi sekiz yüz kırk beş. Evet. Şimdi C'si. C'si normal standart. Oy, o, o ne? O du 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 Spirit. Allah belamı versin Spirit o. Söylemiştim. O Spirit abi. Spirit yıldırımla alakalı bir şey. Spirit Rex. Abi şu Spirit Rex bir dakika biraz yanına yanaşayım da neyle tutuluyor? İnanılmaz bir Rex o. Spirit Rex nerede lan? Baba baba. Yıldırım topu atıyor. Spirit Orb'la tutuluyor arkadaşlar. Spirit Orb. Tarporu iki milyon altı yüz. Bana çok iyi tarpor verecek bir şey lazım ya. Harbi diyorum. Bana mı attı lan onu? Bana atmadı. Abi spiritlerden uzak dur. Tamam şimdi abicim. Şuna bir sağ klik yaptım. Sağ klik kendi üzerimde mi bir şey etkiliyor? Sağ klik. Zehir veriyorum sağ klik yaptığım yere, tamam mı? Verdim. Sağ klik. E, e zehirlemiyor musun? Ha. Ha sağ kliği düşmanın üzerine tutacaksın. Yaptım. Yakından yakından bayağı yakından. Yakından sağ kliği tam ateş menzilinin altından kırk sekiz K veriyor. C'ye bastığım zaman evet top atıyor. O top bayağı hasar veriyor. Bir daha astım. Evet bayağı alan hasarı veriyor. Şuradaki tüyleri alalım bu arada. Güzel. X'i var mı? X'i yok. Sol klik. Sol klik normal vuruyor. Normal vuruşu ne kadar? Bir bakalım. Ejderhaların durması falan filan da sıkıntı ya. Sağ klik atıyorum. kırk sekiz K. Normal vuruyorum. Ne oldu lan? Yok ettim resmen. Normal vuruşu arkadaşlar yüz doksan iki K. Bayağı iyi. Sol klik yüz doksan iki K arkadaşlar. yüz doksan iki. C'ye basıyorum. yetmiş iki. İsabet ettirirsem bayağı iyi. İyi bir dinozor ya. Dediğim gibi sağ klik arkadaşlar normal zehir atıyorsun. Tam üstüne kafasının yanında olman lazım isabet etmesi için bu arada. Sol klik ateş topu atıyorsun. Yakın mesafede yüz doksan yüz seksen dokuz vuruyormuş. Öncelikle tekrar alıyoruz. Sağ klik tam kafasının yanından vurursan yetmiş iki K alan hasarlı. Sol klik normal standart kafa atıyor yüz doksan iki. Bir de C'si var.
C'sini de bir daha bakalım. Tam dibinden C'ye basarsam ne olur ona bakacağım. Dibinden bastım. Alan hasarlı yüz seksen dokuz. Güzel. Uzaktan C'ye bassam. Şöyle C'ye basayım. Yani biraz zor. Bir daha bastım. Bayağı alan hasarı veriyor ya. Bayağı alan hasarı veriyor. Ejderhayı sevdim. Çok güzel. Görünüşü de çok güzel. Çok yırtıcıymış ya. Sevdim. Şimdi her şey daha da güzelleşecek bak. Her şeyi bir daha deneyelim. Bu arada fark ettiyseniz etleri bir atalım da. Metal bende. Fark ettiyseniz arkadaşlar şey yok. Bunun canı yok şu anda. Yani canı yok. Sıkıntılı. O ne? Spirit Griffin. Abi Spirit Griffin her çeşidi var bu arada. Onu fark ettim. Origin Argentavis. İşte önemli olan bu. Ben bir de şu oku denemedim ya. Oku mesela şurada bayağı sıkıntılı bir konumdayız da. Oku şurada bir tane dinozorda bir deneyelim. Apex ok var elimde. Hala denemedik. Şurada bir duralım. Tarporu yüksek bir şey lazım bize. on üç K. Attım abi. Bu ne lan? üç K tarpor veriyor. Bu ne? Bu alfa olduğu için mi öyle veriyor ya? iki yüz seksen vurmaya başladım bu arada. Bana Apex lazım. Apex bir şey lazım bana. Toksik. Toksik. Apex oku ok, Apex ok olduğu için <laughs> konuşamadım. Apex ok olduğu için Apex bir şey lazım bana. Dur. Hadi gidelim Apex Spino tutmaya çalışalım. Bakalım tutabileceğiz mi? Buralar ne kadar ilginçmiş lan. Çok hoşuma gitti. Neresi burası? He, buradaki kanyon. Oğlum çok güzel. Ha, Apex Griffin. Tamam, okey. Şu aşağı ineceğim abi. Ben riske giriyorum. Primal Spino'nun dibine indim. Vurdum. İsabet etmedi. Vurdum. on. Dur. Kaç? on yedi şey yirmi yedi. Apex oku Apex'e atınca yirmi yedi veriyor. Hmm, fena değil ama bana Origin okun çok iyi hasar verdiğini falan söylediniz de. Ha şöyle bir durum var aslında. İyi veriyor bu arada. İyi veriyor. Bir de yüzlük yay, anladın mı? Yayım çok kötü. O ne lan? Primal Spino. Yayım çok kötü abi. Ne bakıyorsun lan sen bana? Apex Spino. Oğlum ben bu Spino'yu alıyorum lan şu anda. Ne oldu lan, bir kaçtın, hayırdır? Gel. Anladım abi. Yayı anladım. Bir de teleport olayı vardı falan da. Al bakalım. Al. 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 Bayıldı. Apex Spino. Apex Kibble almamışım yanıma bu arada. <laughs> Şunla yirmi yedi verdim abi. Şunla yine her zamanki gibi elli altmış falan filan verdim de şöyle bir durum var. Yayım gördüğünüz gibi silah hasarı yüz. Ama tabancamın silah hasarı beş yüz yetmiş yedi. Şunun silah hasarını çok arttırırsak çok işe yarar diye tahmin ediyorum. Ama işte Apex Kibble'ım yok benim. Onun eve yakın mıyım bir bakayım. Eve çok yakınım. Evden hemen alıp geleyim ben. Şu Apex'i bir açayım ben. Apex Spino. Omega Poison. Apex Spino burada. Tamam. Oğlum buralar gerçekten çok iyiymiş. Şuraya bakar mısın? İnanılmaz ya buralar. Çok hoşuma gitti. Bir de akşam karanlığında daha güzel görünüyor. Primal nerede? Bu, bu musun sen? Origin Spino mu? dört yüz otuz beşlik Origin Spino. Oğlum burada ne kadar Spino var? Normal düz Spino, Spino, Origin Spino düz Spino'dan ne kadar büyük? Bir bakalım şunlara. Bir dakika, bir dakika. Bak bak. Bu Spino aynı mesafe. Bu Origin Spino bayağı dev. O ne?
Orada da bir şey var. Oğlum normal Spino'lar var. Apex Spino var. Şunu direkt kaldıralım. Beni burada Spino'lar bulursa bayıltır ha, söyleyeyim. Hızlı bir kaldırma falan filan yapmam lazım. Time Helper. Kaç tane gerekiyor buna? sekiz tane. sekiz tane attım. Time Helper'ı yedirdim. Daha sonra abi şunu üzerime aldım. Çabuk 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 gel. Çabuk gel. Wyvern'üm de ölecek. Sen de öleceksin. Çabuk. Gel. Gel. Gel bana. Dur öyle. Heh. Gel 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 gel. Sakin. Alayım kozama. Okeydir abi. Alayım kozama, okeydir. Apex Spino'yu aldım ve buradan uzaklaşıyorum abi. Primal Spino, Origin Spino. Kafayı yemiş burası. Burası çok tehlikeli bak. Omega Spino bana doğru geliyormuş. Burada ne var lan burada? Primal Spino ile Origin Spino yan yana mı? Primal Spino, Chaos Spino mu? Chaos Spino da mı var? İnanılmaz abi. Chaos Spino. İşte Chaos Spino Chaos çıkartıyor. Yanında normal Spino ne kadar küçük kalıyor. Bak ya abi, şu gerçekten çok inanılmaz değil mi? Bana mı inanılmaz geliyor? Şu düz standart Spino. Bildiğimiz Spino. Bir de arkasındaki Spino'ya bakın ya, Origin Spino'ya. Hayvan kadar büyük ondan. Neyse ben gidiyorum ya evime. İki tane arkadaş getirdim size yeni. İşte ejderhamız Omega Poison Wyvern. Tanışın, merhaba deyin. İnanılmaz bir şey bu. Buna bir şey vermek lazım. Sağlık vermek lazım bu arada. Tamam, okey. Bir de size Spino getirdim. Apex Spino bu arada. Atıyorum. Alın bakalım Spino'yumuzu. Binebiliyor muyuz? Tabii ki binmek için eğer falan filan diyor. Bu arada kadın mıydı bu? Dişiymiş. Çok güzel. Apex yumurtası verecek misin sen bana? Ver ha mutlaka, tamam mı? Yumurta ver bana. Çok güzel görünüyor bu arada. Bir sabah olsa da buna daha net baksak. Güzel duruyor. Apex Spino güzel duruyor bu arada. Oğlum bunlar ne kadar veriyor ya elemental yumurta? Al bir tane daha. Al, bu da veriyor. Bu da vermiş. Bak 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 bak. Omega yumurtası vermiş. Bu ne lan? Pani. Hacılar çok üzgünüm ama bir tane ateş ejderhamız vardı. Kaos ejderhaya öldü gelirken. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok abi. Şu Omega'yı şuraya bir alayım ben. Rex'in yanına. Abi çok güzel değil mi lan? Sarı, kırmızı, turuncu. Güzel bir rengi var. Şöyle dursun. Bayağı sağlam duruyor. Gerçekten çok sağlam duruyor. Evet, Spino da kırmızı gözlü. Siyah bir şey. Spino'yu da merak ediyorum. Bir, bir dahaki bölümün başında Spino'yu hallederiz bence. O ne lan? Aa, ben de diyorum ne o kuyruğuymuş ya. Wyvern'ın kuyruğu abi. Tamam, bu bölümde yakalayacaklarımız bunlardı ya. Bence gayet büyük güzel bir iş çıkarttık. dört tane dinozor, hatta beş tane dinozor yakaladık. Başta bunu yakaladık, tamam mı? Sonra bir Apex ok yaptık ama hala şu teleporter'ı yapmadık. Onu bir dahaki bölüme yine kaldı. Apex Spino tuttuk. Omega Poison Wyvern tuttuk. Bir de üstüne Omega Fire Wyvern tutmuştuk. Aynen öyle. dört tane falan tuttuk. Güzel. O zaman abi ne yapalım? Videomuzun sonuna gelelim artık yavaş yavaş. İnşallah şu yumurta verir ya. Abi çok güzel duruyor ya. Çok güzel duruyor ya. Harika duruyor. Dile bak, dişe bak. Deli gibi bir şey ya bu. Bu videonun sonuna geldik. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bu taraftan bir sonraki videoyu, bu taraftan da oynatma listesine girebilirsiniz. Bu taraftan tam ortadan daha doğrusu kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.